Evet arkadaşlar, merhaba. Bu çantayı sonunda çizebildim. Bu çantanın taslağından bir örnek çizdiğim için daha güzel oldu bence. Şimdi burayı çizmeye devam ediyorum. Hı, kamera gitmişti. Şöyle tutayım. Evet arkadaşlar, videonun uzun olmasını istemediğim için biraz kısalttım videoyu. Bir de size şey göstermek istiyorum. Bu çizdiğim unicorn saçı pek yok ama yine de ilk sefer için güzel bir tercih bence. Şimdi buradan sonra pek kesmeyi düşünmüyorum. Bu çok güzel ama beklediği zaman biraz fazla koyulaşıyor. Bunu buraya mı boyasam, buraya mı boyasam bir türlü bilemedim. Hmm. Buraları değişik bir pembeyle boyayacağım. Bunu şurada renk denemesi yapalım. Hmm. Tamam, boyayalım. Evet, e, normal rengi böyle değil ama e, videoda <laughs> daha farklı çıkıyor. Şimdi bir de bu kalbini bununla boyayacağım, fuşya. Hmm. Ya da boyamayayım ya, dur. Daha güzel bir renk gör göstereceğim. Bu pastel boyalarla boyayacağım. Peçeteyle dağıtacağım.